Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my
Tövbe estağfurullah.
Ne oluyor?
Bilgisayarla kavga ediyor.
Fikret!
Mutfakta ne oldu?
Yok bir şey.
Fikret!
Sus yahu.
Efendim?
Yok bir şey yok. Sana çağır diyen oldu mu Allah Allah?
Ne oluyorsun ayol?
Gelme yahu.
Ay ne bağırıyorsun canım? Aa.
Bozuldu bu, ona sinirlendim.
Aa, bozuldu mu? Ben bir bakayım.
Sana ne yahu, anlamazsın.
Ay etme canım. Aa, ne var? Ne saklıyorsun orada? Çekil bakayım.
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.